Maçın değerlendirmesine gelince bugün buraya kazanmak için geldik. Sonuçta şampiyonluğa oynuyoruz. Ligde lideriz. Kazanmak için hafta içi yapmış olduğumuz tüm organizasyonları bugün oyuncularım sahaya yansıttılar. Sadece bir şeyi eksik yaptık. Kaçırdığımız gollerden sonra hemen onu telafi etmek için hızlı bir şekilde gol atma arzusuyla zaman zaman oyun gitgele döndü ve rakibe pozisyonlar verdik. Normalde biz rakibe bu kadar pozisyon vermiyorduk. Bu taraftan baktığınız zaman bizim eksi tarafımız ama İstanbulspor'u da tebrik etmek lazım. Lig sonuncusu olmalarına rağmen rahat bir takım, rahat oynuyorlar, futbol oynamaya çalıştılar, oyunu çirkinleştirmediler. Onlar da bugün iyi mücadele ettiler. Seyir zevki çok güzel bir maç oldu bugün her iki takım açısından da. Daha farklı da kazanabilirdik. Direkten dönen, kaçan penaltı, kaçırdığımız net pozisyonlar var. Ama sonuçta biz bugün 3 puan almak için buraya geldik ve 3 puan aldığımız için mutluyum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Yarın hemen sabah antrenmanından sonra çarşamba günkü oynayacağımız lig maçına en iyi şekilde hazırlıklarımızı sürdüreceğiz. Şimdi Cengiz'in bugün 4 gol atması Cengiz adına çok önemliydi. Yani uzun zamandır kendi üzerinde bir baskı hissediyordu. Bugünkü attığı gollerle diyelim kendine olan özgüvenini daha fazla aşacağını tahmin ediyorum. Daha yüksek özgüvenle, daha moralli bundan sonra maçlara çıkacağını düşünüyorum. Ama şimdi İrfan da var, bize Emre Mor da var orada. Hepsi ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Önümüzde de çok maç var. Maç maç hepsini değerlendirmeye çalışıyoruz. En iyi şekilde de değerlendireceğimizi düşünüyorum. Biz şampiyonluğa oynayan bir takımız. Şampiyonluğa oynayan takım gol atması lazım. Maç kazanması lazım. Yani ne demek bu? Biz her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. 3 puanı almak için sahaya çıkıyoruz. Bunun için ben teknik direktör olarak ne yapmam lazım? Gol atmak için hücum opsiyonlarımı sürekli geliştirmem lazım. Güçlü bir oyun ortaya koymam lazım. Yani sürekli aynı şeyler değil, değişik organizasyonlarla biz takımı ve oyuncularımı geliştirmem gerekiyor. Biz bu yönde çok çalışıyoruz. Oyuncularım da buna cevap veriyor. Bu şekilde oynadıkları oyundan da keyif alıyorlar. Mesela oyuna giren, çıkan, kaçırdıkları goller, atan, atamayan hepsi daha fazlasını nasıl yapamadık, nasıl atamadık diye içeride hepsi çok üzgündü. Yani onun için bu da beni çok mutlu ediyor. Sonuçta derbilerde berabere biten bir maçtan sonra ben avantajlıydım, işte yok avantajı ele geçirdim. Ben buna katılmıyorum. Şu an biz bu ligin lideriyiz. Avantaj kimde? Bizde. Psikolojik üstünlük kimde? Bizde. Bu demek değil ki biz bu sene hemen puan puanlayız, lideriz ve şampiyon olacağız. Bu ligin sonuna kadar gidebileceğini düşünüyorum. Burada kadro derinliği olan, iyi hazırlanan, sakatlık riski fazla olmayan veya sakatlıkları az olan, maçları en iyi şekilde hazırlanıp kaybetmeden Rakibe çok fazla da avantaj vermeden az kayıpla sezon sonuna kadar durumu, pozisyonunu elinde bulunduran takım bence sezon sonu şampiyon olacaktır diye düşünüyorum.